Hadise olduğunda da ben buradaydım çocuklarla beraber, Abdurrahim Bey'le beraber. Ee, tabii denecek şey büyük geçmiş olsun. Allah canını bağışlamış. Ee, tabii bizim çok önem verdiğimiz bir oyuncumuz. Hem saha dışı hem saha içi. Ömer, Omar bizim için çok kıymetli. Ee, şimdi kendisiyle tekrar görüştüm biraz. Ve kendisine de bütün duygularımı, düşüncelerimi aktardım. İkimiz de biraz daha fazla duygusallaştık. Onun için ben gittim dışarı. Tabii Galatasaray Kulübü ve bizler elimizden gelen her şeyi onun için ne yapabilirsek yapacağız. Bundan zaten herhangi bir kimsenin şüphesi yok. Kendisine de e, mücadele etmesini, bunu <clears throat> yenebileceğini söyledim ona. <clears throat> Tabii dünden bu tarafa e, biraz daha veya öyle görmek istiyoruz biz. E, çok kolay bir şey değil. Bu bir süreç. Bu süreç içerisinde inşallah onun lehine işleyecek. E, ama kolay bir hadise atlatmadı. Biz oyuncularım, e, yöneticilerimiz, tüm Galatasaray ve tüm futbol severlerin iyi dileklerine ihtiyacı var. Dualarına ihtiyacı var. Ee, açıkçası ailesi ve kendi adına büyük talihsizlik tabii. Ama yaşam içerisinde olan bu hadiselere göğüs gereceğiz. Ee, olaya bir başka taraftan hiç bakmıyoruz. Ee, çocuklarını mutlu etmek için yapılan bir olayı başka türlü de açıkçası e, herhangi bir bak- bakış açısına da gerek yok. Ee, nasibimizde iki bin yirmi yirmi bir yılını hastanede geçirmek varmış dün. Ee, ama keşke hep hastanede geçirseydik de Omar'a da bir şey olmasaydı. Ee, tabii herkesin duyguları aşağı yukarı aynı. Bu sevgi dolu yaklaşımımız, bu gönülden e, isteğimiz bence e, yerini bulacaktır. Omar'a da manen, manen müthiş bir destek olacaktır bu sevgi. O da e, şu anda bunun bilincinde. İnanıyorum ki bu birkaç günlük e, Analizler, birkaç günlük e, doktorların e, yapacağı e, bazı e, testler onun lehine işleyecektir. Güçlü bir bünyesi var. İnançlı bir çocuk. Dolayısıyla Allah yardımcımız olsun hepimizin. İnşallah bir an evvel e, sağlığına kavuşur. E, Galatasaray oyuncusunu e, hiçbir yerde kaybetmek istemez ama böyle bir hadisede de ya talihsizliğe bak, oyuncumuz da eksildi demez. Bizim için insan sağlığı her türlü başarıdan, her türlü sıralamadan önemlidir. İlk sıradadır. Onun sağlığına kavuşması e, bizim için yeterlidir. E, onun eksikliğini hissediyoruz biz. Yoksa e, başka bir şey için değil. Bu yani günden beri çok da hiçbirimiz iyi değiliz açıkçası. E, benim ruh halim iyi olmak zorunda. Ama ben şöyle bir anlayışa sahip. Muhakkak ki başa gelen her şeyin daha ağırı, daha beteri vardır. Onun için şartlar ne olursa olsun Allah'a şükretmek lazım. İsyan etmemek lazım. Çünkü bunun daha kötüsü var mıydı dün? Vardı. Buna yetinmek lazım ve buna dediğim gibi hamd etmek lazım. Ee, yoksa e, dediğiniz gibi işte iki defa Emre'nin ayağı kırıldı aynı yerde. Üçüncü Muslera'nın. Bunu sayabiliriz ama bunlar hayat içinde olan şeyler. Bunların daha ağırları, daha kötüleri, bizi üzecek daha büyük Galatasaray camiasını ve futbol camiasını sarsacak daha büyük hadiseler olabilir miydi? E çok şükür olmadı demek ki. Olanla savaş vereceğiz. Ben hayatım boyunca hep böyle davrandım. Kendi başıma gelenlerde de, ailemin sıkıntılarında da kendi oyuncularım veya başka oyuncular, başka takımların e, insanları için de aynı şeyi düşündüm. Şükretmek lazım. Mevcudu yenmek için bir an evvel e, uğraşmak lazım. Yoksa bu endişe ve bu kahırla çok daha e, kötü yerlere götürür insanı moral olarak. Ben onun için bu açıdan bakıyorum hep. Tamam. Sağ olun. Sağ olun.
Arabanın içinde de güzel.